Merhabalar arkadaşlar. Birkaç gündür video atmıyorum. Bugün atayım dedim. Şöyle YouTube kanalıma göstereyim. 4 gündür falan video atmıyorum. Aynen 4 gündür. Arkadaşlar bunların hepsi 4 gün, neden bilmiyorum. Hepsini aynı günde atmadım. Sadece şu üçünü attım. İndirdiğimiz Krasakir Ar'a kadar attım. Belki Bibi çıktı da onu atmış olabilirim, bilmiyorum arkadaşlar. Brawl Stars oynuyorum. Arkadaşlar Bibi çıktı videosuna bakmak için şu bir dakika arkadaşlar. İ butonundan bulabilirsiniz. Arkadaşlar. İ butonuna koy ekleyeceğim. Aşağıda linklerden de bulabilirsiniz. Yeni bir şey kurdum. Kulüp arkadaşlar, gelmek. Bu değil ama. Bu kulüp değil arkadaşlar. Bu kulüp değil. Daha değişik. Gelmek isteyenler gelsin. Şu benim diğer şeyim. Niye böyle bir şey yaptım diye sorarsanız yeşil falan. Çünkü arkadaşlar bir tane Volgex'ten bir tane elmas çıkarma taktiğine baktım. Sadece 3 elmas çıktı. Arkadaşlar Volgex demişken belki onun linkini koyarım, bilmiyorum. Ama tanımadığım birisi, koyma ihtimalim çok az. Neyse, çok konuştum. 2 dakika konuştum resmen. Girelim. Arkadaşlar artık bir dahaki cumartesiden sonra çıkabileceğiz dışarı. Yani çok... Ay cumartesi ne diyorum ya ben? Arkadaşlar bu haftadan sonra bir dahaki hafta itibaren çarşamba günleri dışarı çıkabiliyoruz. Güzel yani. Aslında ben normalde de kapının önüne çıkıyordum biraz. Eksi 3 yedik. Tam 700 kupa oldu. Arkadaşlar böyle iyi oynayanlarla Oynamak istiyorsanız bu videoya, yani benimle oynamak istiyorsanız bu videoya like atıp kanala abone olup ve bu videoyu sonuna kadar izleyin. Kulübüme girerseniz oradan arkadaşlık isteği atarım size. Oradan da oynarız beraber arkadaşlar. Yani öyle oynayabiliriz sizlerle. Arkadaşlar bana hiç kupa sezonun bitmesiyle buradan hiç gelmedi bana arkadaşlar. Neden ki bana olmuyor? Mortis. Karşım. Eyvah. Karşım. Bir. Karşım. Eyvah. Öldüm. Of. Bir kupa daha kaybettik ya. İyi mi oldu ya? İyi mi oldu? Artık arkadaşlar deliriyorum ya. Arkadaşlar lütfen benim kulübüme gelip iyi oynayanlar gelsin. İyi oynamayanlar kesinlikle ama kesinlikle gelmesin. İyi oynayanlar gelsin arkadaşlar. Lütfen gelsin. Onlarla maç atarız. Çünkü ben kupa kasmam gerek arkadaşlar. 2000 kupa yapmam gerek. Mega kutudan karakter çıkmasını da bekliyorum. İnşallah çıkar. Arkadaşlar karakter çıkma taktiklerini yapıyorum. Olmuyor ama bana karakter çıkmaz çünkü daha 4 gün önce bir çıktı video. Ay bir çıktı videosu attım. Arkadaşlar bu videoda şarkı söyleyebilirim. Neden diye sorarsanız öyle bir zaman geçer ki diye bir filmden bir şeye bakıyordum. Çok güzel şarkıları var yani. Orada Mete diye birisi var. O da Yamaç. Aras Bulut İynemli. Çok güzel şarkı söylüyordu. Yani ben o şeyi her gün açıyorum diyeceğim de açıyorum yani. 13 gün içinde ben 1000 yani 298 kupa yaparım yani, 298. Ama arkadaşlar lütfen kulübüme gelin. Arkadaşlar bu arada ben ID'mi de koyarım. Siz de yorumlara yazarsınız. Oradan da arkadaş olabilir diyeceğim de. Öyle arkadaş olunmuyor artık. Galiba. Maalesef. Arkadaşlar istediğim en iyisi şey yapın siz. Kulübüme girin. Oradan arkadaş olun. Bildiğiniz gibi Supercell son eklemesini yaptıktan sonra değişik bir hal aldı oyun. Bir oldu. İyi düşün taşın. Taşın faydası yoktur. Gitmeden evvel iyi düşün taşın. Gitmeden evvel iyi düşün taşın. Yakınlarda birlikte 2 oyun oynadınız. Yakınlarda birlikte 4 oyun oynamışız. Arkadaşlar bu benim kuzenim, bir tane daha gelecek yarın kuzenim. Ay yarın diyorum, birkaç gün sonra o da katılacak. Onu başkan yardımcısı yapacağım. Arkadaşlar sizi başkan yardımcısı yaparım. Bir tek dur. Hemen şunu da başkan yardımcısı yapalım.
Bir tek bunu başka yap. Bunu da yapmayacağım çünkü o benim. Selen Akça koymuş adını. Arkadaşlar bir dahaki videolarımda hangi karakterlerle daha çok maç yapayım? Anket koyarım. İ butonunda var ya arkadaşlar. Şu an i butonunda var. Şurada. Sağ üst köşede bulabilirsiniz. Hemen bir bey alalım. Arkadaşlar bir tükürüyor. Haberiniz var mı bilmiyorum. Arkadaşlar tükürdü, gördünüz mü? Dur. Durun arkadaşlar, bakın. Ağzından noktacıklar çıktı, gördünüz mü arkadaşlar? Çıkıyor. Bibi seninle yargı dağıtmalıyız. Hadi inşallah yargı dağıtırız. Bana bir efsane çıkmadı ya. Adamlar 900 kupalarda efsanevi çıkartıyorlar. Biz 10.000 10.000 700 kupada çıkartamıyoruz ya. Saçmalık be. Tamam. Gidiyorsun taşım. Arkadaşlar galiba bu oyunda hiç kutu olmayan map. Ben bu map'i hiç sevmiyorum. Hiç kutu olmayan map'i hiç sevmiyorum. Öyle bir tane map var bildiğiniz gibi. Arkadaşlar ben onu hiç sevmiyorum. Ah! Eksi 5. Ayarlar. Zombi adam. Arkadaşlık isteklerini engelle. Açık. Kapat oğlum ya. Arkadaşlar şöyle fazla indim mi efsanevileri koyuyor. Sanki benim.
En azından deneyebiliyoruz yani. Lan nasıl görüyor bu?
Sneaky time.
Gitme gene. Burada oluyormuş. Tabii ki de orada değil la. Ya oğlum dur. Gel al. Kaybettik tabii ki.
Check me out. What's this?
Ha bir dakika. Crow'la durmadan ulti atma yolunu biliyorum.
Don't mess with my crew.
İlkin biraz ulti kaçalım arkadaşlar. Anka Crow çok iyi. Arkadaşlar sizde Crow ya da Anka Crow varsa yorumlara yazın. Ya da bir efsaneviniz varsa yorumlara yazın. Arkadaşlar ben hiçbir zaman çekiliş yapmam. Belki biraz daha büyüyünce belki. Ha, şimdi kaçma vakti tekrar. Şunu uzaktan uzaktan indirelim. Gitmeden evvel iyi düşün. Evet. Ama bunlar arkadaşlar öyle çok şey yapmıyor. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar hemen geliyorum. Arkadaşlar oyuna tam girerken başlattım.
So many specimens to discover.
Lan lan gelme oğlum ya. Gelme lan. Oo!
Let's see what's buzzing. I'm only here for the trophies.
Arkadaşlar lütfen gelin, lütfen. Lütfen kulübüme gelin. Arkadaşlar isteği atın.
Hashtag I'm so gonna. Time for a detox.
Tabii ki de iyi oynuyorsunuz. Arkadaşlar kabul ederim. Sonra sizle bir maç atarım. Yenilirsek sizi arkadaşlıktan silerim. Yani 2-3 maç atarız. Hepsini de kaybedersek ya da ben ölmeyip sizden birisi ölürse o zaman arkadaşlar, yani o zaman sizi arkadaşlıktan silerim. Hatta silebilirim. Silme ihtimalim de var. O yüzden pro olun, yani profesyonel olun bu oyunda. Çok iyi değilseniz sonra arkadaşlar profesyonel olun dediğim gibi silebilme ihtimalim sizi var gerçekten. Şaka yapmıyorum. Kupa kaybettirirseniz bana 10 kupa falan filan kaybettirirseniz sizi arkadaşlıktan silerim. 1 2. de silmem. Ama 4 5. de ya da her gün kaybettirirseniz o zaman sizi silerim arkadaşlar. Yani şansınız var biraz. Hepsini de kaybetmeyin. Arkadaşlar ben geliyorum. Arkadaşlar geldim. Şöyle birinci oldum. Arkadaşlar ben size hiç rastladım mı? Ama nereden bileceksiniz ki yani rastladığımı? Arkadaşlar ama böyle görürseniz o benimdir. Arkadaşlar dediğim gibi sizi silerim. Aslında biraz temizlemek gerekiyor ya şurayı. Lazali. Lazali'nin bir kere bu kadar savaşçısı ve şey olmaz abi kupası. O yüzden ben o Lazali'yi kaldıracağım. Yalancı çünkü. Aslında bir sürü insan öyle.
Çok arkadaşım var arkadaşlar. O yüzden bazılarını kaldıracağım. Arkadaşlar bunu kaldırmam. Çünkü kendisi benim. Arkadaşlar bir tur daha girelim. Videonun sonlarına geliyoruz arkadaşlar. Yavaş yavaş haberiniz olsun.
So overpowered about this.
Niye biraz az diye sorarsan. Çünkü arkadaşlar çok dakika oldu mu yüklenmesi saatlerce sürüyor. 200 saat sürüyor en az. O yüzden ben de arkadaşlar biraz daha şey yaptım. Yani bu kadarı daha fazla arkadaşlar. Tam 19 oldu. Tamam, çok iyi yaptın kardeş. Arkadaşlar benim aslında kuzenim çok kötü oynuyor. Daha yeni indirdi oyunu.
I can finally breathe again.
Hem de arkadaşlar ben onu niye silmem? Çünkü o benim kuzenim. O yüzden onu silmem. O kötü oynuyorsa niye bizi siliyorsun da onu silmiyorsun derseniz sizi yine silerim arkadaşlar.
She's too wrapped up in herself.
Çünkü o benim kuzenim kendisi. Arkadaşlar kuzenim olduğu ya o benim kuzenim olduğundan arkadaşlar ne, onu silmem. Bu videonun da burada sonuna geldik. Hoşça kalın ve sağlıkla kalın. Evden çıkmayın. Hoşça kalın.